Kıymetli delegeler, saygıdeğer misafirler, basınımızın çok kıymetli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Türk Standardları Enstitüsü'nün 61. Olağan Genel Kurul toplantısında sizlerle bir arada bulunmaktan büyük bir memnuniyet duyuyor. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Tabii benim genel kurulun kaçıncısı olduğuyla bir ilişkim yok. 61. Genel Kurul denk gelmiş. Çiçeklerle de hiçbir ilişkim yok. Şimdiden bununla ilgili eğer bir dedikodu yapacak olan varsa ben ön kesmiş olayım. Bana da sürpriz oldu bunlar. Evet, Türk Standardları Enstitüsü sanayicimizin, üreticimizin küresel pazarlardaki rekabet gücünü arttıran yüz akı kurumlarımızdan bir tanesi. 68 yıla dayanan köklü geçmişiyle TSE, Türkiye'nin her geçen gün güçlenen ve çeşitlenen üretim altyapısına yeni ufuklar sunma misyonunu kararlılıkla sürdürüyor. Bu anlamda katma değerli ve yenilik odaklı üretim anlayışıyla ortaya koyduğumuz milli teknoloji hamlesi vizyonumuza TSE'nin tecrübesi ve yetkinliğiyle verdiği ve bundan sonra da vereceği katkı emin olun çok kıymetlidir. Dünyanın en büyük 10 ekonomisi arasına girme hedefimize enstitümüzün ortaya koyacağı vizyon ve gayret olmadan erişme şansımız yok. Bu yüzden TSE'nin her bir çalışanına büyük sorumluluklar düştüğü bilinciyle hareket etmek mecburiyetindeyiz. Bu manada enstitümüzün 61. Genel Kurulu'nun Cumhuriyetimizin 100. yılına giden yolda TSE'ye ve ülkemize şimdiden hayırlı uğurlu olmasını ve ülkemize hayırlar getirmesini Rabbimden niyaz ediyorum. Değerli arkadaşlar, takip etmişsinizdir. Geçen hafta Bakü'deydik. Bu vesileyle sizlere Azerbaycanlı kardeşlerimizin selamını getirdik. Hamdolsun 2018'den bu yana düzenlediğimiz Teknofest her yıl çığ gibi büyüyerek uluslararası bir marka haline dönüştü. Ülkemiz sınırları dışındaki ilk Teknofest'i Azerbaycan'da büyük bir coşkuyla ve başarıyla gerçekleştirdik.
Azerbaycan Türk'ü gençlerin de Anadolu'daki kardeşleri gibi teknolojiye olan ilgisine ve üstün yeteneklerine hep birlikte şahitlik ettik. Buradan aldığımız güçle teknolojide de tek millet iki devlet şiarıyla omuz omuza verecek ve birlikte ülkelerimizi inşallah çok daha ileri noktalara taşıyacağız. Tabii bunu da gençlerimizin öncülüğünde yapacağız. Çünkü biz kendilerine inandıkları takdirde gençlerimizin yapabileceklerinin bir sınırı olmadığını gayet iyi biliyoruz. İşte geçen yıl kazanılan Karabağ Zaferi aslında bunun en somut örneği. Şimdi aynı işbirliğini teknolojik atılımlarımıza taşımayı hedefliyoruz. Dünyanın en büyük havacılık, uzay ve teknoloji festivali olan Teknofest'te bu adımlardan bir tanesi. Biz Teknofest'te gençlerimize bilimde, teknolojide, havacılıkta, uzayda yeteneklerini geliştirecek ortamlar sunuyor ve gerekli imkanları onlara sağlıyoruz. Onlar da bunu en güzel şekilde karşılık veriyor ve yüksek teknolojili projelerle çok güçlü bir şekilde bu tip organizasyonlarda, yarışmalarda boy gösteriyorlar. Teknoloji dehası gençlerimizin birbirinden yetkin projelerini görünce inanın biz de çok büyük bir heyecan ve haklı olarak da gurur duyuyoruz. İnşallah yakın zamanda Teknofest kuşağının öncülüğünde ülkemizi kritik teknolojilerin yalnızca pazarı değil, aynı zamanda global bir üreticisi haline getireceğiz. Tabii bu organizasyonları yapmamızdaki temel hedeflerden bir tanesi aslında iki ülke arasındaki ve Türk dünyası arasındaki dayanışmayı da tüm dünyaya gösterebilmek. Orada genç bir kardeşimiz, lisede okuyan bir Azerbaycanlı kardeşimiz, kendisiyle sohbet etme fırsatı bulduk. Dedim ki, sordum, neden Teknofest'i düzenliyoruz biliyor musun dedim. O kardeşimiz gerçekten herkese gururlandıracak bir cümle kurdu. Dedi ki, biz Teknofest'i düzenliyoruz çünkü istiyoruz ki dünya Türk'ü tanısın, yerini bilsin. Yani gerçekten şu anda Türk Dünyası Teşkilatı ile birlikte Orta Asya ile olan ilişkilerimizi her türlü noktada ileri taşımak için büyük bir gayret gösteriyoruz. Bunun neticelerini, sonuçlarını, meyvelerini alıyoruz. Bu da bizim açımızdan başka bir gurur kaynağı. TSE'nin de bu anlamda özellikle Türk dünyasıyla yaptığı büyük faaliyetler var. Değerli misafirler, Bakü'de bizi yalnız bırakmayan Sayın Cumhurbaşkanımızla birlikte dün de İstanbul için çok önemli bir projenin startını verdik. Atatürk Havalimanı Millet Bahçesi'nde ilk fidanı diktik. Tamamlanıp hizmete açıldığında burası da İstanbul'a kazandırdığımız diğer eserler gibi gerçek bir başyapıt olacak. Devasa büyüklükteki yeşil alanları ve modern sosyal tesisleriyle mega kentin güzelliğine yakışır dünya standartlarında bir mekana İstanbul'umuz kavuşmuş olacak. Ama bakıyorsunuz daha düne kadar bu proje ilk bizim aklımıza gelmişti diyenler yine bildiğiniz düşmanlıklarıyla, eleştirileriyle bu projeye de saldırmaya devam ediyorlar. Gezi Parkı'ndaki gibi 3-5 ağaç için ülkeyi yakıp yıkanlar ülkenin en büyük çevre projelerine karşı çıkıyorlar. Hani nerede sizin sözüm ona çevreciliğiniz? Hani nerede sizin sözüm ona yeşil sevdanız? Siz değil miydiniz hayran hayran New York'ta Central Park böyle güzel, şöyle güzel, Londra'da Hyde Park şöyle güzel diye anlatanlar, bizim ülkemizde neden böyle parklar yapılmıyor diyenler, bunlar Avrupa'da, Amerika'da imrenerek gezdikleri, öve öve bitiremedikleri yeşil alanları, parkları emin olun milletimize reva görmüyorlar. Ama biz milletimize en iyisini sunmanın derdindeyiz. Ve bilmiyorum gitme fırsatınız oldu mu? Buradan hemen karşıda biliyorsunuz Ankara Millet Bahçemiz var. Ben zaman zaman hafta sonlarında uğruyorum o bahçeye. Tek başıma kendi arabamla ve vatandaşların, çocukların, gençlerin nasıl o parkta eğlendiklerini, hava aldıklarını, nasıl cıvıl cıvıl o parkı doldurduklarını görebiliyorum. İşte bizim siyaset anlayışımızda bu var. Biz milletimize en güzel eseri, en güzel hizmeti nasıl kazandırabiliriz? Bunun derdindeyiz. Ama işte dün bu istemezükçü zihniyete 560 bin İstanbullu aslında gereken cevabı verdi. İstanbul emin olun sel oldu, akın akın o alana geldi. Ama ben bu vesileyle başka bir noktaya da bu manada siyaseten değinmek istiyorum. Dün sadece yaptırmayız diyen zihniyete bir cevap verilmedi. Sayın Cumhurbaşkanımıza yurt dışına kaçacak iftirasını atanlara Atatürk Havalimanı'nda tıpkı 15 Temmuz gecesi olduğu gibi dün güçlü bir cevap verildi. Siyaset sahnesine çıktığı ilk günden itibaren milletiyle yol yürüyen Sayın Cumhurbaşkanımıza Ağababalarının gücü yetmezken bir kişinin iftiralarıyla Sayın Cumhurbaşkanımızın yurt dışına çıkacağını düşünmek gerçekten büyük bir cahillik. Bu ülkede herkes Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın kitabında kaçmak diye bir kelime olmadığını gayet iyi bilir. Ve siyasi hayatını da bunu adeta ispat ederek yaşamıştır. Bir şiirden ötürü hapse atılmayı göze aldı ama bu ülkeden kaçmadı. 15 Temmuz gecesi Marmaris'teyken kaldığı otelin sahibi kendisine ne teklif etti biliyor musunuz? Hemen şuradan tekneye atladığımızda 15 dakika sonra Yunan karasularına gidiyoruz. Gelin ben sizi tekneye bindireyim, sizi bu ülkeden kaçırayım. Çünkü şu anda Marmaris'e gelen 2 tane helikopter, 3 tane helikopter var dediler. Ama Sayın Cumhurbaşkanımız bunu asla kabul etmedi. Ben milletimle duracağım, milletimle beraber mücadele edeceğim dedi. Şimdi böyle bir insana gerçekten yurt dışına kaçacak iftirasını atmak büyük bir, çok affedersiniz ama rezillik. Kendi fondaşları bile emin olun bu attıkları iftiraya inanmadılar. Mesele kaçmaksa en iyi kaçmayı biliyorsunuz kim yaptı? 15 Temmuz'da darbeci askerlerin arasından nasıl birisi sıvışıp kendi belediye başkanının evine nasıl kendisini attı? Hepimiz o gecenin fotoğraflarını gayet iyi gördük. Peki bu zat bu iftirayı hangi dönemde atıyor? Teröre açıktan destek veren İsveç ve Finlandiya'ya terörle arana mesafe koymadıkça biz NATO'ya girmenize müsaade etmeyiz dediğimiz, sınırlarımız dışında terörü kazıma harekatlarımıza her gün bir yenisini eklediğimiz ve yeni bir büyük mücadeleyle ilgili bilgi verdiğimiz bir dönemde bu zat Sayın Cumhurbaşkanımıza bu iftirayı atıyor. Biz teröristlere vuruyoruz, terör destekçilerine haddini bildiriyoruz ama ses bu zattan geliyor. FETÖ'nün istismar ettiği alanları ABD'de dahi ellerinden alıyoruz. Ses yine bu zattan geliyor. FETÖ'nün düşman bellediği vakıflara bu zat da saldırıyor. İşte tablo ortada. Eğer bu ülkede yurt dışı sevdalısı bir siyasi varsa, bizzat oralardan talimat alan bir siyasi varsa, bu zat Pensilvanya'nın, Stockholm'un gündemine rehberlik edinen ana muhalefetin başkanıdır. Ve böyle gayri bir milli muhalefet anlayışıyla da biz mücadele etmeye devam edeceğiz. Çünkü bizim amacımız Türkiye'yi tam bağımsız, kendi siyasi politikalarını tasarlayıp üreten bir ülke haline getirmektir. Ve Allah'ın izniyle de Türkiye'yi bu noktalara taşıyacağız. Türkiye başkasının ağzının içine bakan değil, kendi çıkarları neyi gerektiriyorsa onu uygulayan bir ülke olacak ve bu yolda da çok önemli mesafeleri kaydettik. Değerli misafirler, konuşmamın başında da belirttim. Milli teknoloji hamlesi vizyonuyla sanayi başta olmak üzere ekonominin her alanında atılımlar yaptığımız tarihi bir dönemden geçiyoruz. İşte üretim ve ihracatta kırdığımız rekorlar, ekonomik büyümede elde ettiğimiz yüksek performans hepinizin malumu. Tabii biz bu başarıları sürekli hale getirmek ve daha da ileriye taşımak üzere tüm kurum ve kuruluşlarımızla topyekün ortak akılla hareket ediyoruz. Bu noktada kritik rol oynayan kurumlarımızdan biri de takdir edersiniz ki Türk Standardları Enstitüsü. Enstitü bir yandan geliştirdiği standartlarla sanayicimizin global pazarlara erişmesini sağlıyor. Diğer yandan da ülkemize ihtiyaç duyulan tüm belgelendirme, muayene, gözetim, test laboratuvar ve eğitim hizmetlerini vermeye devam ediyor. Bakınız, sadece 2021 yılında TSE 20.000 ürün belgesi, 9.000 sistem belgesi düzenledi. Periyodik muayeneler, endüstriyel, çevresel, yükleme gözetim hizmetleriyle hizmet yeri belgelendirme dahil olmak üzere 229.000 belge ve rapor hazırladı. İthalatta uygunluk denetimlerinde 42.000 başvuruyu bu dönemde sonuçlandırdı. 21.000 deney raporu ve 27.000 kalibrasyon raporu hazırladı. TÜBİTAK işbirliğiyle Türk İslam coğrafyasında ilk defa bir Ar-Ge ürünü olarak helal gıda analizleri için referans jelatin geliştirildi. Bilişim teknolojileri alanında beyaz şapkalı hacker sızma testi uzmanlığı eğitimleri kapsamında yaklaşık 1000 kişiye biz bu dönemde sertifikalarını verdik. Tabii şimdi bu faaliyetler bilmeyenler için yalnızca rakamlardan ibaret gibi gelebilir. O yüzden müsaadenizle enstitü faaliyetlerinin sanayimize yaptığı somut katkıları önemli bir örnek üzerinden kısaca açıklamak istiyorum. Bildiğiniz üzere Akkuyu Nükleer Enerji Santrali projesiyle ülkemizin sürekli artan enerji talebinin güvenli bir şekilde karşılanması noktasında önemli bir adım attık.
Tabii bu süreçte bizim en temel önceliklerimizden biri yerli sanayimizin bu devasa projeye azami katkı sunabilmesiydi. İşte bu amaçla gerekli iş girişimleri yaptık. TSE'nin bu nükleer enerji santralinde kullanılacak ekipman ve malzemelerin sertifikasyonu konusunda yetkilendirilmesini sağladık. Bu yetki sayesinde de yerli üreticilerimizi belgelendirerek ürünlerin bu santral inşaatında kullanılabilmesinin önünü açtık. Şu anda vanalar, borular, depolama tankları, donatı çelikleri başta olmak üzere birçok yapı malzemesi yurt içinden sanayicilerimizden temin ediliyor. Bugüne kadar projede 160 milyon dolar değerinde yerli ürün tedarik edildi. Proje tamamlandığında bu rakamın 1 milyar doların üzerine çıkmasını öngörüyoruz. Eğer enstitümüz bu alanda yetki almamış olsaydı emin olun bu ürünlerin tamamı da yurt dışından ithal edilmek zorunda kalacaktı. Ve bundan sonra da üreticilerimiz ülkemizin inşasında gerçekleşen bu projeye hiçbir ürün tedarik edemeyeceklerdi. İşte bu güzel örnek başlı başına Türk Standardları Enstitüsü'nün sanayimiz için ne kadar önemli bir role sahip olduğunu açıkça gösteriyor. Bugün Türk Standardları Enstitüsü standartizasyon ve uygunluk değerlendirme alanlarında biriktirdiği tecrübeyle hem bölgemizdeki ülkelere hem de İslam dünyasına liderlik ediyor. Tabii bizim nihai amacımız TSE'yi uluslararası camiada daha fazla tercih edilen öncü kuruluşlardan bir tanesi haline getirebilmek. Çünkü biz biliyoruz ki TSE ne kadar güçlü olursa sanayicilerimiz de küresel pazarlarda o kadar rekabetçi olur. O yüzden özellikle küresel rekabet koşullarının yeniden dizayn edildiği bu dönemde Türk Standardları Enstitüsü'nün faaliyetlerine çok daha fazla önem veriyoruz. Tabii bunların yanında helal belgelendirme konusu da TSE ile ilgili olarak dikkat çekmek istediğim önemli hususlardan bir tanesi. Zira helal pazarını oluşturan helal gıda, İslami finans, helal turizm, helal kozmetik gibi sektörlerdeki payımız ne yazık ki istediğimiz seviyelerde değil. Bunu geliştirmek üzere kolları sıvayan Türk Standardları Enstitüsü geçtiğimiz günlerde helal alanında görev yapacak kişilerin belgelendirilmesi noktasında Helal Akreditasyon Kurumu tarafından resmi olarak yetkilendirilen dünyadaki ilk kuruluş oldu. TSE'nin Helal Akreditasyon Kurumu'yla koordineli bir şekilde yapmış olduğu bu çalışmalar inanıyorum ki yakın zamanda daha da çok ivme kazanacak.
Böylece helal ürün ve hizmet ticaretindeki gerçek potansiyelimizi ortaya çıkaracak ve küresel helal pazarındaki payımızı inşallah peyderpey arttırmış olacağız. Tabii TSE'nin Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında hizmetlerini çok daha donanımlı bir altyapıyla vermesi de önemli hususlardan bir tanesi. Bu manada TSE Kalite Kampüsü'nü de çok önemsediğimi özellikle bu kürsüden tekrar ifade etmek istiyorum. Çünkü TSE'nin teknik ve idari altyapısının iyileştirilmesi, muadili kuruluşlarla rekabet gücünün artırılması bu manada önemli ve değerli. Bu projenin de çok hızlı bir şekilde tamamlanması enstitümüze hak ettiği ivmeyi yaşatacaktır diye düşünüyorum. Bu manada da inşallah önümüzdeki günlerde zaten müteahhit çalışmalara başladı. İnşallah kalite kampüsümüzün temel atma töreninde, resmi törenini de hep birlikte gerçekleştireceğiz. Değerli misafirler, malumunuz bu genel kurulumuz seçimli bir genel kurul. Bugün enstitümüzde bir bayrak değişimi yaşanacak ve Adem Şahin hocamız uzun yıllar gerek bakanlığımızda gerek TSE'de çok önemli işlere imza attı. Emeği hem bakanlığımızda hem TSE'de büyük. Ben bugün görevi devredecek olan Adem hocamıza ve yönetim kurulu üyelerine tüm çalışmaları ve bugüne kadarki gayretleri için gerçekten şükranlarımı sunuyorum. Yeni seçilecek başkana ve yönetim kuruluna da Rabbimden muvaffakiyetler diliyorum. Türk Standardları Enstitümüzü gelecek dönemde çok daha dinamik ve aksiyoner bir yapıda görmek istediğimi de özellikle ifade etmek istiyorum. Bu görevin sadece başkan ve yönetim kurulunda olmadığını da bilmenizi istiyorum. TSE'nin tüm çalışanlarında bu görevin, bu sorumluluğun olması gerektiğini de bir kez daha ifade etmek istiyorum. TSE'nin paydaşı olan tüm kurumlarımızla, oda ve borsalarımızla çok daha yakın ilişkide ve eşgüdümde hareket ederek inşallah çalışanlarımızın da üstün gayretiyle ülkemizi hedeflerine çok daha hızlı bir şekilde ulaştıracağız. Ben buna yürekten inanıyorum. Ve bu duygu ve düşüncelerle 61. Genel Kurulumuzun ülkemiz için hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.
Sayın Bakanım, hitaplarınız için efendim çok teşekkür ediyoruz. Bir müddet daha sahnede misafir etmek isteriz. Eğer tensip buyurursanız biraz önce siz de sözünüzde belirttiniz. Türk Standardları Enstitüsü Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Sayın Adem Şahin'i sahneye davet edeceğim. Ve tensip buyurmanız halinde şu ana kadarki emekleri dolayısıyla bir çiçek takdimimiz olacak Sayın Bakanımızın ellerinden. Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın hitaplarını izledik, dinledik ve şu anda şu ana kadarki hizmetlerinden dolayı TSE Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Sayın Adem Şahin hocamıza bir çiçek takdimi oluyor Sayın Bakanımızın. Efendim şimdi aile fotoğrafı için Sayın Valimizi, Sayın Bakan Yardımcımızı, kurumlarımızın değerli başkanlarını ve mevcut, evet bu arada bu sene Trabzonspor şampiyondu. Aynı zamanda hocamıza bordo mavi bir çiçek takdim etti Sayın Bakanımız. Sayın Bakanımız da Trabzon'la aynı zamanda. Efendim aile fotoğrafı için mevcut TSE Yönetim Kurulu üyelerimizi, Sayın Valimizi, Sayın Bakan Yardımcımızı, kurumlarımızın değerli başkanlarını da sahneye davet ediyorum. Buyursunlar. Evet, Türk Standardları Enstitüsü'nün 61. Olağan Genel Kurul toplantısındayız. Açılış programımız Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'ın teşrifleriyle gerçekleşti. Sayın Bakanımızın hitaplarından sonra TSE Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Sayın Adem Şahin hocamıza Sayın Bakanımız şu ana kadarki emeklerinden dolayı çiçek takdim ettiler. Aynı zamanda bordo mavi bir çiçek takdim ettiler yine. Ve şu anda fotoğraf çekimi gerçekleştiriliyor. Tamam. Tamam. Evet, çok teşekkür ediyoruz. TSE Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Sayın Adem Şahin'e şu ana kadarki emeklerinden dolayı da teşekkür ediyoruz. Sayın hocamız aynı zamanda eski bir müsteşar, bakanlığımızın çok değerli katkıları oldu. Ve artık Sayın Bakanımızın da dediği gibi görev devir teslim töreni bugün Sanayi ve Teknoloji Bakanımız Sayın Mustafa Varank'a teşriflerinden dolayı teşekkür ediyoruz. Efendim 10 dakika bir ara vereceğiz. Özellikle delegelerimizin ayrılmamalarını rica edeceğiz. 10 dakika aranın ardından biz yine burada olacağız. Türk Standardları Enstitüsü 61. Olağan Genel Kurul toplantısı devam edecek.